Kendine özgü damlatma tekniğini kullanarak resim yapmasıyla tanınan Jackson Pollock, zamanın en etkili sanatçılarından biriydi. Boyasını doğrudan yere serdiği tuval bezi üzerine dökerek resim yapıyordu. Yaşarken hatırı sayılır bir ün ve itibar kazandı. Ama sonunda yaşamı büyük bir tutkuyla yaptığı kaotik resimleri yansıtmaya başladı. Pollock, 1912'de 5 kardeşin en küçüğü olarak dünyaya geldi ve gençlik yıllarının çoğunu Arizona ve Kaliforniya'da geçirdi. Ailesi, özellikle kendisi de bir sanatçı olan en büyük abisi Charles daha erken yaşlarda onun sanata duyduğu ilgiyi destekledi. Henüz bir yeni yetmeyken Los Angeles'ta El Sanatları Yüksekokulu'na kaydoldu ama diğer öğrencilerle kavgaya tutuştuğu için çok geçmeden okuldan atıldı. 18 yaşındayken Charles ile birlikte yaşayıp onun öğretmeni Thomas Hart Benton'dan dersler almak için New York'a gitti. 1930'ların büyük buhran döneminde çoğu sanatçı gibi Pollock da Roosevelt'in yeni düzen diye bilinen ıslahatları kapsamında uygulanan kamusal sanat eseri projesinden faydalandı. Bu projede sanatçılara bir haftalık sanatsal çalışma karşılığında 25 dolar veriliyor. Bu sayede çok sayıda sanat eseri üretmekle birlikte 1937 yılında psikiyatri tedavisi görmesine neden olacak alkol bağımlılığını da finanse etmiş oldu. Tedaviden sonra Pollock, çağdaşı olan sanatçı Lee Krasner ile tanıştı. İkili arasında kısa sürede duygusal bir ilişki gelişti. 1945'te evlenip Long Island adasında bir ev satın aldılar. Kendine has eşsiz resimleri meşhur sosyetik sanat koleksiyoncusu Peggy Guggenheim'ın ilgisini çekince kendi konağı için ona Duvar Resmi adlı eseri sipariş etti. Peggy daha sonraları onun kendi özel atölyesinde damlatma tekniğini geliştirmesine olanak tanıyacak bir sözleşme teklifinde bulundu. Şövalye önünde resim yapan diğer pek çok ressamdan farklı olarak Pollock tuvalini yere sermeyi tercih ediyordu. Böylece tuvalin etrafında yürüyüp yapmakta olduğu resme yukarıdan bakabiliyordu. Pollock fırçalar, değnekler ve damlalıklar ve hatta bazen kendi ellerini ve bedenini kullanarak tuvalinde boya damlatmaya ve serpmeye başladı. Onu çalışırken görme şansını yakalamış olanlar tekniğini dansa benzetiyorlardı. Tuvalinin etrafında dolanıp seri hamlelerle boyamalar yapıyordu. Bazı durumlarda Pollock resmin dokusunu pekiştirmek için kum ve cam gibi başka malzemeler de ilave ediyordu resmine. Çağdaşlarının çoğu onun tekniğinin gelişigüzelmiş gibi görünen doğasını eleştirirken kendisi yapmakta olduğu resme dair bir fikrin her zaman olduğunu ısrarla belirtmiştir. Muhtemelen olumsuz eleştiride bulunanlara bir tepki olarak ve kendi peşin hükümlü sembolist arayışlarını onun resimlerine iliştirmek isteyen izleyicilerin fikrini değiştirmek için resimlerine anlamlı isimler vermeyi bıraktı ve bunun yerine Peşinden bir yılın geldiği rakamlar kullandı. Örneğin en ünlü resminin adı No 5 1948'di. Pollock 1949 yılında Life dergisinin bir sayısına konu olduktan sonra adı ve ünü patladı. Resimleri çoğu zaman özel sergilerde satılıyor, kendisi çoğu kimse tarafından yaşayan en büyük ressam kabul ediliyordu. Büyük başarısına rağmen onun bir sahtekar olduğunu söyleyen eleştirmenlere feci içerliyordu. Çok geçmeden alkol bağımlılığına geri döndü ve eserlerinin havası renk ve ton bakımından epey karanlıklaştı. Kısa bir müddet sonra siyah beyaz resme geçiş yaptı. Bu tarz pek beğenilmediyse de eserlerine olan talebi yok etmedi. Alkol bağımlılığına halktan gelen baskılar da eklenince evliliği ve sanatı bundan kötü etkilendi. 1956'da resim yapmayı bıraktı ve karısından uzaklaştı. Aynı yılın yaz mevsiminde karısı onsuz Paris'e gitti. Bundan kısa bir süre sonra 11 Ağustos 1956 yılında Pollock yanında iki yolcu daha varken sarhoş bir halde kullandığı arabasıyla evinin yakınındaki ağaca çarptı. Yolculardan biri hayatta kalırken kendisi arabadan dışarı fırlayıp anında can verdi. Pollock'un ölümünden sonra Krasner, Long Island adasındaki evlerinde yaşamaya devam etti ve Pollock'un ambardan bozma atölyesini kendisi resim yapmak için kullandı. Pollock'tan kalan sanat eserlerini satma işini halletti ve onun mirasını gelecek kuşaklara layıkıyla aktarmak için elinden geleni yaptı. Nitekim 1984'te ölmeden önce Pollock Krasner Vakfı'nı kurarak genç sanatçılara burs sağladı. Gördüğü muazzam ilgiden ve eşi benzeri olmayan üslubundan dolayı Pollock'un hem yaşarken hem de öldükten sonra bolca taklitçisi ortaya çıktı. Bunun sonucunda resimlerinin özgünlüğü birçok defa sorgulanır hale geldi. 2006 yılında Who is the Jackson Pollock adıyla yayınlanan bir belgeselde 73 yaşında bir kamyon şoförü olan Terry Horton'un hayır amacıyla satış yapan bir mağazadan 5 dolara bir resim satın aldığı anlatılır. Bazı uzmanlar bu resmin gerçek bir Pollock resmi olduğu görüşündedir. Ama resim imzasızdır. Adli tetkikler sonucunda parmak izlerinin Pollock'unkilerle uyuştuğu ortaya çıkar. Ayrıca resmin Pollock'a ait olduğuna dair başka işaretler de bulunur. Horton satın aldığı resim için çeşitli teklifler alır. Bir tanesi de 9 milyon dolarlık bir tekliftir. Ama o 50 milyon dolardan aşağısına satmaya yanaşmaz.